Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bir zaman gelecek ki Müslümanlar suyun üzerindeki böyle çer çöp gibi olacak. Bir sağa çarpacak, bir sola çarpacak, bir taşa çarpacak, bir çamura çarpacak. Böyle suyun üzerinde böyle dağınık vaziyette böyle gidecek. Ve bazı devletler, milletler o Müslümanlar üzerine aç insanların yemek kaplarına üşüştükleri gibi gelin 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 diye birbirini çağırdıkları gibi Müslümanların üzerine çullanacaklar, zulmedecekler, işkence edecekler, soykırım edecekler. Böyle Müslümanlara çok yoğun bir şekilde zulüm yağdıracaklar. O zaman Müslümanlar selin üzerinde böyle suyun üzerindeki çer çöp gibi dağınık bir vaziyette bir sağa çarpacak, bir sola çarpacak, böyle çaresiz, sahipsiz bir vaziyette olacağını Efendimiz haber verince sahabe-i kiram dediler ki ya Resulallah, o zaman bizim sayımız az mı olacak? Yani sahabe imanla güveniyor. Yani herhalde biz az olacağız ki düşman böyle bir cesaretle saldıracak, Müslümanlar sahipsiz kalacak diye sorduğu zaman Efendimiz hayır buyurdular. Bilakis o gün sizin sayınız daha fazla olacak, kalabalık olacaksınız. Ancak Allahu Teala sizin o heybetiniz var ya, kafirin kalbinde sizin korkunuz var ya, bir aylık mesafeden kafiri titreten o korkunuz var ya, Allah o korkuyu kafirin kalbinden alacak. Çünkü sizin kalbinize de vehin atılmış olacaktır. Vehin. Tabi sahabe dediler ki ey Allah'ın Resulü, bu vehin nedir deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vehni şöyle ifade buyurdular. Dünya sevgisi ve ölümü kerih görmek, ölmeyi istememek. Yani dünya eksenli yaşamak, dünyada kalmayı istemek, ahireti istememek.